Seni saklayacağım, inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde sen kalacaksın. Kimse bilmeyecek ve kimseler görmeyecek seni. Yaşayacaksın, yaşayacaksın gözlerimde. Yaşayacaksın. Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın, benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın, dalacaksın. Bir seviyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın, harcayacaksın. Seni yaşayacağım, anlatılmaz. Yaşayacağım, gözlerimde, gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın, gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın, anlayacaksın, anlayacaksın.